İçinizden Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar, Allah'ı çokça zikredenler için hiç şüphe yok ki Allah'ın Resulü'nde güzel bir örneklik vardır. Cehalet devriydi insanlığın. Zulmün ve küfrün girdabında çırpınmaktaydı insan. Dağlar kadar hüsran, denizler kadar isyan. Onu bekliyordu kainat. Onu bekliyordu zaman. Ve Amine'nin kucağındaydı hakikat güneşi. Çölün bağrına düştü bahar yağmuru misali. Yüzleri güldü gülmeyi unutanların. Yüzleri güldü ağlayan gönüllerin. Mekke semalarında huzur, Hira'dan yükselen nur. Hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin. Ne çok bekledik seni, ne çok bekledik sonsuz baharın mevlidini. Onun çağrısıyla kurtuldu insanlık. Onun tebliğiyle tevhide kavuştu insan. Kula kulluktan kurtuldu, kul oldu Rabbine. Tefrikadan kurtuldu, kardeş oldu birbirine. Kelime-i şehadetle söz verdik Rabbimize ve söz verdik adı güzel, kendi güzel Muhammed'e. Onun yolunda olmaya, onun gibi yaşamaya, Rabbimizin emrettiği, onun bize öğrettiği gibi şahsiyetimizi imanla inşa edelim. Onun gibi. Dünyanın her köşesindeki mazlum ve mağdurlar, huzuru ellerinden alınmış bütün insanlar, Rabbimizin emanetidir bizlere. Ey imanlı kalplerin sahipleri! Sahip çıkalım bu büyük emanete, Peygamberimiz gibi. Zalimin karşısında, mazlumun yanında olalım. Onun gibi. Müslüman ki nefsini ve neslini haramdan koruyandır. Her daim helalin peşinde koşandır. Her haliyle Rabbinin rızasını arayandır. Şu fani dünyada hepimiz birer yolcuyuz. Elden bırakmayalım doğruluğu, güveni, adaleti. Helale yönelelim, haramdan sakınalım. Onun gibi.
Hep birlikte kulak verelim Rabbimizin emrine. Onun bize bildirdiği yüce kitabın ayetine. Siz, insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız. Müslüman ki, iyinin yanında olandır. Bulunduğu mekana güzellik katandır. Bırakalım mümine yakışmayacak her türlü kötülüğü, çirkinliği. İyiliği yayalım, kötülüğe engel olalım. Onun gibi. Ondan öğrendik şefkati, muhabbeti. Ondan öğrendik Allah için sevmeyi, sevilmeyi. Rahmet elçisinden öğrendik insanın izzetini, varlığın değerini. Yenelim öfkemizi, incitmeyelim hiç kimseyi. Merhameti kuşanalım, öfkemizi kontrol edelim. Onun gibi. Yeniden kavuşurken Mevlid-i Şerifine, salat ve selam olsun Allah'ın Resulüne, Nebisine, Habibine. Müjdeler olsun onun ümmetindenim diyenlere, onun gibi yaşamayı şiar edinenlere, şahsiyetini onun gibi inşa edenlere müjdeler olsun.